A Y T Enerji'den devam ediyoruz. Bu videoda yaylarla ilgileneceğiz daha çok. Vakit kalırsa da potansiyel enerji ve kinetik enerjiye, formüllerin nerelerden geldiğine dikkat edeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi günlük hayatta buradaki resimlerde gördüğünüz gibi yayları kullanıyoruz. Yaylar daha çok başlangıç noktasına geri gelmesini istediğimiz sistemlerde kullanılıyor. Mesela işte soldaki resimdeki gibi bir tükenmez kalemde yukarıdan düğmeye bastığınızda takılı kalıyor orada. Sonra tekrar bastığınızda eski haline geri geliyor. İşte onu eski haline geri getiren bir kuvvet olması lazım. Burada yaydaki kuvveti kullanıyoruz veya sağ taraftaki bir amortisörlü sistemde işte araba çukura girdiğinde o yay sıkışıyor ve tekrar çukurdan çıktığında ne oluyor? O yay tekrar arabayı eski pozisyonuna getiriyor. Yayda oluşan kuvvet tekrar sistemi eski haline getiriyor diyoruz. Şimdi bizim kesinlikle Hooke yasasını bilmemiz gerekiyor. Bunu kullanacağız. Hooke dediğimiz kişi İngiliz bir bilim insanı. bin altı yüzlü yıllarda yaşamış. Yayın üzerinde oluşan kuvvetin o yaydaki uzama miktarına ya da sıkışma miktarına nasıl bağlı olduğunu ortaya çıkaran bilim insanı. Şimdi üstteki şekilde bir yaya bağlanmış yeşil bir cisim görüyoruz. Bir blok görüyoruz. Bunlar kendi halindeler şu an. Herhangi bir sıkıştırma, uzama miktarı yok. Böyle kendi halinde de duruyorlar bunlar. Şu nokta denge noktası olarak isimlendirilir. Yani benim dediğim gibi herhangi bir müdahale etmeden cismin orijinal bulunduğu nokta, denge noktası. Şimdi alttaki sol taraftaki resmi inceleyelim. Ben sağ tarafa doğru bu cismi bir kuvvet uygulayarak, şu F kuvvetini uygulayarak şu an çekiyorum. Ve orada tutuyorum yani. Çektim ve orada tutuyorum, bir kuvvet uyguluyorum. Orada tuttuğuma göre şu an net kuvvetin sıfır olması gerekir. Net kuvvet sıfır olacaksa eğer bu cismin üzerinde bir tane de kesinlikle sol tarafa doğru bir kuvvetin olması gerekir. E kim uygulayacak bu sol tarafa olan kuvveti? Hadi sağ tarafa olanı benim elim uyguluyor. Bu cisme etki eden sola doğru da bir kuvvet olması lazım ki net kuvvet sıfır olsun ve orada durabilsin. Doğru tahmin ettiğiniz bu sol tarafa olan bu mavi kuvveti yay kuvveti oluşturuyor. Yani bu mavi kuvvet yayda oluşan kuvvettir ve sol tarafa doğrudur diyebiliriz. Hemen yandaki şekli inceleyelim. Yandaki şekilde ben bu sefer cismi denge noktasından sol tarafa doğru itiyorum. Dolayısıyla ben şu an bu yeşil cisme sol tarafa doğru bir kuvvet uygulayıp orada tutuyorum. E yine orada duruyorsak net kuvvetimizin sıfır olması gerekir. E ben cisme sola doğru bir kuvvet uyguluyorum. O zaman bu cisme etki eden sağ tarafa doğru da bir kuvvet olması gerekir. Kim oluşturacak bu sağ tarafa olan kuvveti? Yine yay oluşturacak. Bu sefer sağ tarafa oluşturuyor ve sistemin dengede kalmasını bu şekilde sağlıyoruz. Net kuvveti sıfırlıyoruz. Şimdi Hooke yasası şunu söylüyor bize. Acaba benim bu cismi uzatma miktarımla, yani burada gördüğümüz x bir mesafesiyle denge noktasından itibaren x bir kadar çekme mesafemle ya da tersten düşünürsek Denge noktasından itibaren x iki kadar sıkıştırma mesafemin bu yayda oluşan kuvvetle bir orantısı var mı? E biz bunu günlük hayattan da tecrübe edebiliriz. Bir yayı ne kadar çok sıkıştırırsak o kadar çok zorlandığımızı hissederiz. Çünkü ben yayı ne kadar çok sıkıştırırsam yaya o kadar çok kuvvet uygularım. Yay da bana bunun tam tersini o kadar çok uygular. Dolayısıyla yayın sıkışma miktarı arttıkça yayda oluşan kuvvet de artar. O zaman ben şöyle yazabilirim. Yayda oluşan kuvvet ile gençler yaydaki uzama ya da sıkışma miktarı doğru orantılıdır. Aynı oranda artarlar. Burada bir değişken daha var. K harfiyle gösterdiğimiz ve yay sabiti ismini verdiğimiz bir değişken var. Bu yay sabiti cismi ne kadar uzatabileceğimi ya da ne kadar sıkıştırabileceğimi belirleyen bir şey. Yani ben burada cisme yüz Newton uyguluyorum. Sağ tarafa doğru yüz Newton'la çekiyorum. Dolayısıyla yay da bana ne yapacaktır? yüz Newton'luk bir ters tarafa doğru kuvvet uygulayacaktır. Şimdi burası sabit. Bunu ben uyguluyorum ve yüz Newton olarak uyguluyorum. Yayda yüz Newton oluşturdum. Burası sabit. Her yay aynı miktarda uzamak zorunda değil. Sert yaylar var, hafif yaylar var, yumuşak yaylar var. Dolayısıyla gençler burada yay sabiti ne kadar büyükse, yani yayınız ne kadar sertse sizin o yayı uzatabilme miktarınız ya da sıkıştırabilme miktarınız o kadar az olacaktır. Sert yaylara aynı kuvvet uygulamanıza rağmen uzatamazsınız ya da sıkıştıramazsınız. Çünkü burada K büyüktür deriz. Tam tersi mantığı yaparsak, tam tersi mantıkta K ne kadar küçükse, yayınız ne kadar yumuşaksa o kadar çok sıkıştırabilirsiniz ya da o kadar çok uzatabilirsiniz diyebiliriz. F eşittir K X formülünü kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Şu an ben bunları büyüklükler cinsinden yazdım. Yani X uzunluk olarak düşünüldü, F kuvvet büyüklüğü olarak düşünüldü, K zaten skaler bir sayı. Aslında bunlar içerisinde vektör barındıran ifadeler. Yani formülün orijinalini şöyle yazmam gerekir. F eşittir, yani yaydaki kuvvet eşittir eksi K X. Burada X vektörü var, burada kuvvet vektörü var. Formülün orijinali budur. Niye hocam başına eksi işareti geldi? Buradaki eksi işareti aslında bu vektörler arasındaki ilişkiden doğan bir işaret. Mesela soldaki cismi inceleyelim. Benim şu an bu yeşil cismimin konumunu göstereceğim. Konum vektörünü göstereceğim. Konum vektörü biliyorsunuz bir referans noktasına göre çizilir. Burada benim referans noktam denge noktası. Dolayısıyla konum vektörüm şu x bir vektörüdür deriz. Sağ tarafı gösteren bir vektör. Peki yayda oluşan kuvvet, bu mavi vektör nereye gösteriyor? Sol tarafı gösteriyor. Bu iki kuvvet bir eşitlikte yazılıyorlar şu an. F eşittir eksi K X olarak. İşte buradaki eksi bu iki vektörün yönlerinin zıt olmasından doğuyor. Sağ taraftaki şekli inceleyelim. Bakın şu an denge noktası şu sıfır noktası burası. Cismi ben sol tarafa doğru ittim. Şu an benim konum vektörüm bu x iki vektörüdür. Sola doğrudur. Peki yayda oluşan bu kuvvet sağ tarafa doğru. İkisi zıt vektörler. O yüzden buradaki kuvvetle konum vektörleri ters olduğu için başında eksi işareti var diyebiliriz. Şimdi bu değişkenleri simülasyonda görelim. Bakın gençler, şimdi burada bir yay var. Ben buradan sağ tarafa doğru bu yayı çekmeye çalışacağım.
E, yay sabitini burada bize iki yüz olarak vermiş. iki yüz Newton bölü metre olarak vermiş. Uyguladığım şu an herhangi bir kuvvet yok. O yüzden şu an denge noktasındayız. Ben bunu sağ tarafa doğru çekersem, şu an ben bunu sağ tarafa doğru çekiyorum. Şu an üzerine elli Newton'luk bir kuvvet uyguladım. Bu elli Newton, tam ayarlayabilirsem evet. elli Newton'u ben sağ tarafa doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi şu an dengede duruyoruz. O zaman yay da bu halkayı sol tarafa doğru elli Newton'la çekiyor ve o halka şu an bu şekilde dengede duruyor. Şu an yayda ben sol tarafa doğru bir elli Newton'luk kuvvet oluşturdum. Terse doğru deriz. Gördüğünüz gibi yer değiştirme vektörümüz denge noktasına itibaren bu yeşil vektördür. İşte sıfır virgül iki yüz ellidir deriz. Şimdi gördüğünüz gibi ben kuvveti arttırdıkça yaydaki kuvvet de artıyor ve doğru orantılı olarak artıyor. Şimdi acaba bu yayda oluşan kuvvetle bu uzama miktarı doğru orantılı mı? Mesela işte şu an elli Newton civarı bir kuvvet var yayda ve sıfır nokta iki yüz kırk sekiz, iki yüz elli civarı bir uzama miktarı var. Acaba ben bu yaydaki kuvveti yüz yaparsam bu da iki katına çıkacak mı? Evet, şu an yaydaki kuvveti yüz yaptım. Bakın yaklaşık sıfır nokta beş oldu. Tam hassas bir ölçüm değil ama iki katına çıktı. Dolayısıyla ben burada ne diyebilirim? Kesinlikle yaydaki kuvvetle uzama miktarı doğru orantılıdır derim. Birini eşitliğin soluna, birini sağına pay şeklinde bu şekilde yazarım. Şimdi bir de yay sabitiyle orantılayalım. Acaba yay sabiti büyük olursa, yani burada bir de K değişkeni var. Yayımız ne kadar sert olursa, burada K artarsa aynı kuvveti uyguladığımda uzama miktarının azalması gerekiyor. Ben yine yüz Newton uygulayacağım. Ee, işte sıfır nokta beş yüz uzama miktarı olduğunu görüyoruz. Ama yay sabitini arttıracağım. Şimdi ben burada yay sabitini arttırırsam, bakın beş yüz yaptım. Zaten yay şu an kendi kendine geri gidiyor. Niye? Bakın şu an hala yayda yüz Newton var ama sıfır nokta ikiye düştü uzama miktarım. Çünkü yay sabiti artarsa, yay sertleşirse onu uzatmak zordur. Aynı şeyleri sıkıştırma olarak da düşünebilirsiniz. Dediğim gibi yayı sıkıştırdığınızda da her şey tam tersine dönüyor. Sadece vektörler yön değiştiriyorlar ama mantık aynı mantık. Hemen bir uygulama yapalım. Yay sabiti K olan bir yaya uygulanan kuvvetlerin yayda oluşturduğu uzama miktarları tabloda verilmiştir. Bakalım tabloya. Yaya herhangi bir kuvvet uygulamazken yayda da bir kuvvet oluşmuyor. Uzama miktarı yok. F uyguladığımda X uzuyor, iki F uyguladığımda iki X uzuyor, üç F uyguladığımda üç X uzuyor. E doğru orantılı olacağını zaten konuşmuştuk. Kuvvetlerin yaptığı iş yaya enerji olarak aktarıldığına göre yaya ait kuvvet uzama grafiğini çizerek esneklik potansiyel enerjisinin matematiksel modeline ulaşınız. Bakın piyasadaki kitaplarda çok alışık olmadığımız bir şey. Fakat tekrar söylüyorum, kazanımlar da var. Bu modelleri çıkartmanızı istiyor sizden Milli Eğitim. Bu grafikten burada potansiyel enerji formülünü, T Y T'de öğrenmiştik bu formülü, çıkartacağız. Şimdi bir istediği kuvvet uzama grafiğini bir çizelim bakalım. Şimdi bizim formülümüz nedir? Formülümüz F eşittir eksi K x'tir. Vektörel olarak düşündüğümüzde bunu böyle yazarız.
Dolayısıyla uzama miktarıyla kuvvet doğru orantılı. Eksi orada vektör işareti. Büyüklük olarak baktığımızda x arttıkça F de artacak. Dolayısıyla bir doğru orantı grafiği çizmem lazım. Ama eksiye dikkat ederek çizmem lazım. Yani benim gençler şöyle bir grafik çizmem gerekiyor. Yani ne demek oluyor bu? Şu, eğer benim uzama miktarım eksi x ise, işte şuradan işaretlersem şurası eksi x ise kuvvetim, yayda oluşan kuvvetim artı F'tir. Uzama miktarımı ben burada iki x yaparsam, yani eksi iki x yaparsam o zaman kuvvet de iki f'e çıkar. üç x yaparsam bu da üç f'e çıkar deyip bu noktaları birleştirdiğinizde işte doğru orantı grafiğini bu şekilde görüyorsunuz. Niye sola yatık? Çünkü burada e, eksi işareti ters eğim veriyor diyebiliriz. Bizim grafiğimiz bu. Şimdi şu önemli. Ben buradan enerjiye nasıl geçiş yapacağım? Önceki videoda iş videosunda bu grafiği gördük aslında. Yani kuvvet yer değiştirme grafiğini, F X grafiğini gördük. İş ne demekti gençler? Şuraya yazayım. İş dediğim şey kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Bu F X'i çarpıyorduk. Dolayısıyla bu grafikte ya eğime bakarız ya alana bakarız. Alan F X'tir. Yani ikisinin çarpılmasını gerektirir. E, o dolayısıyla bu grafikte F X yaptığımda madem alanı buluyorum, e, o zaman ben aynı zamanda yaya yapılan işi buluyorum. Yayın üzerine yapılan işi buluyorum. Mesela bakın şurada bir üçgen oluştursam kendime. Şöyle bir üçgen oluştursak. Tamam. Bu üçgenin ben alanını hesaplarsam, yani şuradaki şu üçgenin alanı bana neyi verecek o zaman? Kesinlikle bana burada yapılan, yayın üzerine yapılan işi verecek. E hesaplayalım. Şurası düşey eksen, yani kuvvet ekseni, yani burayı F olarak gösterebilirim. Şurası yatay eksen, dolayısıyla x ekseni, uzama ekseni, burayı x olarak gösteririm. O zaman bu üçgenin alanı bana işi verecek. İş nasıl bulunacak bu şekilde? F çarpı x bölü iki ile bulunacak. Çünkü bu üçgenin alanı bunu verir. Şimdi bunu biraz daha toparlayalım. Burada F dediğim şey gördüğünüz gibi K çarpı x. Eksiye takılmıyorum. O dediğim gibi vektörel bir işlem. Biz şu an büyüklük konuşuyoruz. E bu K çarpı x demek. O zaman burayı biraz daha toparlarsam K çarpı x kare, hatta başına da bir bölü ikiyi bu şekilde koyarsam K çarpı x kare bölü iki olur. Yapılan iş gençler. Peki hocam bunun potansiyel enerjiyle ne alakası var? İş ne demekti? İşin düşündüğümüz bir formülü daha vardı. İş sistemde yaratılan enerji değişikliğiydi. Şimdi ben yayı sıkıştırıyorum. Ama sabit hızla sıkıştırıyorum. Dolayısıyla sabit hızla sıkıştırdığım için kinetik enerjide bir değişiklik yok. Hızım hep aynı çünkü. E peki o zaman iş yapıyorum. Bir enerjinin değişmesi lazım. Acaba yer çekimi potansiyel enerjisi mi değişiyor? M G H mı değişiyor? Hayır. Masanın üzerinde yayı ben sıkıştırıyorum. Yani benim yerden yüksekliğim de değişmiyor. O zaman hocam hangi enerji değişiyor? İşte şu an ben yayda bir enerji depoluyorum. Yani benim burada yaptığım enerji değişikliği yayda potansiyel enerji olarak depolanıyor. Dolayısıyla gençler benim bu yayda depoladığım potansiyel enerjiye ben bir bölü iki K X kare derim. Çünkü bu kadar iş yapıyorum. bir bölü iki K X kare kadar iş yaparsam yayın üzerinde yayda bir bölü iki K X kare kadar enerji depolamış olurum. Dolayısıyla yay potansiyel enerjisinin formülü buradan geliyor. Şekil bir ve şekil ikide A ve B yaylarının üzerine iki kilogram kütleli cisimler konulduğunda yaylar sıkışmaktadır ve böyle dengede kalıyorlarmış. Buna göre yayların yay sabitlerinin oranı nedir? Bakalım. Şimdi yay burada duruyor. Yani şu an denge noktası konumunda. Kendi halinde takılıyor. Ben bunun üzerine iki kilogram kütleli cismi koydum. Ne olmuş? Bu sıfır nokta dört metre sıkışmış denge noktasından itibaren. E o zaman bu yine şu an dengede. Yani şu an sistemde mesela bu cismin üzerinde net kuvvetin sıfır olması lazım. Yoksa ivmeli hareket yapardı. Peki bu cisme etki eden kuvvetler neler? Bir serbest cisim diyagramı çizersem buradan aşağıya doğru bu cismin ağırlığı var. yirmi Newton. iki kilogram olduğu için yirmi Newton'luk bir ağırlığı var. Peki niye düşmüyor aşağıya doğru? Çünkü yay buna yukarıya doğru bir kuvvet uyguluyor ve bunun da değeri yirmi Newton. Yoksa F net sıfır olmaz. E o zaman sıkışma miktarım belli, yaydaki kuvvet belli. Formülü yerine yazarsak eksiye takılmıyoruz artık. F eşittir K X'ten düşünüyorum. K A çarpı sıkışma miktarımız sıfır nokta dört yani dört bölü on yani iki bölü beş eşittir yirmi. Buradan A yayının yay sabiti gençler elli Newton bölü metre çıkacaktır. Gelelim ikinci şekle. İkinci şekil biraz daha kafa karıştırıcı olabilir ama hiçbir şey farklı değil. Bakın bunu bu eksende düşüneceğim. Hatta bu X Y eksenini çevirmişiz gibi düşünün. Bunu eğik düzlem serbest cisim diyagramlarında göstermiştim. Bu cismin üzerine etki eden kuvvetlere baktığımda ne var? Bu cismin üzerine aşağıya doğru yirmi Newton'luk bir kuvvet etki ediyor. Eğik düzlemde bu yirmi Newton'luk kuvveti bu iki yeşil eksende bileşenlerine ayırıyorduk hatırlarsanız. Dolayısıyla ben bunu bir tane işte yayı sıkıştıran kuvvet olarak bileşenine, bir tane de böyle yüzeye bastıran kuvvet olarak bileşenine ayırabilirim. Şurası elli üç derece ise burasının da elli üç derece olduğunu eğik düzlem videolarında ispatlamıştık. Dolayısıyla gençler burası kosinüs elli üç. Kosinüs elli üç sıfır altı, yirmi çarpı sıfır altı yani on iki Newton'dur. Burası sinüs elli üç yani sıfır sekiz yani on altı Newton'dur deriz. Şimdi bu on iki Newton'u buradaki normal kuvvet dengeleyecek. Bununla bunlar birbirini götürecek. Bununla işimiz yok. on altı Newton'u kim dengeleyecek? Doğru tahmin ettiğiniz on altı Newton'u yaydaki kuvvet bu tarafa doğru dengeleyecek. Yani ben şu an o zaman yayda oluşturulan kuvveti on altı olarak yazabilirim. on altı eşittir K X, K B çarpı sıkışma miktarı.
Ne kadar sıkışmış? Bakın burada sıkışma miktarını vermemiş. Şu mesafeyi sıfır virgül dört olarak vermiş. E, sıkışma miktarı burası değil ama. Burası sıfır virgül dört. Bakın şu parça bu seviyeden buraya kadar gelmiş. Yani buraya kadar sıkışma. İşte sıkışma miktarı şurasıdır diyebiliriz. Dolayısıyla burada bir üçgen oluşturdum. Bir dik üçgen oluşturdum. Burası elli üç ise yöndeşlikten dolayı burası da elli üç. Yani burada bir üç, dört, beş oluşturduk. elli üçün karşısı sıfır virgül dört ise otuz yedinin karşısı sıfır virgül üçtür. doksanın karşısı sıfır virgül beş metredir. Dolayısıyla oradaki sıkışma miktarını sıfır virgül beş olarak, yani bir bölü iki olarak bulmuş oluyoruz. Buradan da K B eşittir otuz iki Newton bölü metre çıkacaktır. Cevap elli bölü otuz iki olur. Hocam Newton bölü metre ne demek? Bunu bize öğretmediniz. Öğretmedim çünkü unuttum. Hemen bunu söyleyelim. F eşittir K X ise burada hemen bir birim analizi yaparsam, ben burada yay sabitini çekersem F bölü X'tir. F'in birimi nedir? Newton. X'in yani uzama miktarının uzunluğun birimi nedir? Metredir. Dolayısıyla bu ikisi bölüm halinde olduğu için birimimiz Newton bölü metredir diyebiliriz. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda gerilen bir yaya ait kuvvet uzama miktarı ve esneklik potansiyel enerjisi uzama değerleri şekil bir ve ikide verilmiştir. Bu tabloda belirtilen kuvvet ve enerji değerleri nedir diye sormuş. Yapıştırıyorum hemen. Kuvvet uzama miktarını F eşittir K X'ten bulabiliriz. Dediğim gibi eksiye takılmıyoruz. Enerjiyi de, potansiyel enerjiyi de bir bölü iki K X kare olarak az önce ispatlamıştık. Şimdi bakıyorum. Buradaki X ile uzama miktarıyla ya da sıkışma miktarıyla kuvvet doğru orantılı. Çünkü K sabit sayı, yayın cinsine, geometrik özelliklerine bağlı bir özellik. F kuvveti uyguladığımda gençler X kadar uzamış. üç yüz Newton'luk bir kuvvet uyguladığımda aynı yayda, yani K aynı, üç x uzamış. E ben bunları taraf tarafa bölersem şu x'ler birbirini götürür, k'lar birbirini götürür. üç F eşittir üç yüz, F eşittir buradan yüz Newton kolaylıkla bulunabilir. Enerjiye bakarsam yine yay aynı yay. Dolayısıyla K'ya bakmaya gerek yok aslında. Dolayısıyla ben burada K'yı eleyeceğim. bir bölü iki değişmeyecek sabit sayı. Bunu da eleyeceğim. Dolayısıyla uzama miktarının karesiyle enerji doğru orantılı. Uzama miktarı sıfırsa karesi de sıfırdır. Uzama miktarı x olduğunda, yani x kare olduğunda enerjiye on demiş. Uzama miktarı üç x olduğunda üç x'in karesini alırsanız bu dokuz x kare yapar. Bu dokuz katına çıkar. Bu da dokuz katına çıkar. O zaman bu ne olmalıdır? doksan joule olmalıdır diyebiliriz. Dolayısıyla bunun cevabı da doksan çıkacaktır. K ve L yaylarına ait kuvvet uzama miktarı grafiği şekil birde verilmiş. F X grafiği verilmiş. K ve L yayları şekil iki ve şekil üçteki gibi bağlanıp yüz Newton olan kuvvetler uygulanarak dengeye getirilmiş. Şu an sistemler dengede, bunları yüzer Newton'luk kuvvetler çekiyor. Esneklik potansiyel enerjileri toplamı şekil birde E bir, şekil ikide E ikiymiş. Bu enerjilerin toplamı nedir? Bakın gençler, bunlar yay sistemleri, birden fazla yay var.
Ee, videolarda ya da derslerinizde size bu şekilde bağlanan yaylar için formüller veriyorlar. Yani işte seri bağlı yaylar, paralel bağlı yaylar, seri bağlı yayların yay sabitleri şöyle bulunur, paralel bağlıların böyle bulunur diye. Onların formülleri ders kitaplarında yok. Onlar anlatılmıyor. Ama bu soruyu soruyorlar çünkü formüle ihtiyacınız yok. Ben bu soruyu hiçbir formül bilmediğimizi varsayarak çözeceğim. Sonra tabii o çözümler aslında formül ispatları olmuş olacak ve o formülleri de vermiş olacağım. Böylece onu da halletmiş olacağız. Bana sorulan şey enerji. Enerji dediğim şey bir bölü iki kx kare ile hesaplanır. Bana ne lazım? Bana yay sabiti lazım. Bana uzama miktarı lazım. Dolayısıyla elimde yay sabiti yok. E, uzama miktarını da grafikten konuşacağız. Grafikten ben yay sabitini de bulabilirim. Neden? Çünkü F eşittir Kx gençler. Ben burada K'yı yalnız bırakırsam bir yay sabiti yaydaki kuvvetin yayın uzama miktarına bölünmesiyle bulunur. Bu bir F X grafiği. F X grafiğinde alana baktığımızda F çarpı X olacağı için işi veriyordu. Peki eğime bakarsak eğim bir bölme işlemidir. F bölü X olur o zaman. E, F bölü X neyi veriyor? Yay sabitini veriyor. O zaman bunu da bir kenara not alabilirsiniz. Kuvvet uzama miktarı grafiğinde eğim bize yay sabitini verecektir. Dolayısıyla buradaki K yayının ve buradaki L yayının yay sabitleri şurada eğim hesaplanarak bulunabilir. Ya da hiç gerek yok eğime. Şuradaki noktayı incelesem mesela K yayında bu mavi nokta gördüğünüz gibi kırk Newton'a karşılık geliyor. Ben bunu F eşittir K X'te yerine koyacağım. Bu kırk Newton'a karşılık geliyor. Çarpı e, X neye karşılık geliyor? sıfır virgül ikiye karşılık geliyor. iki bölü ona karşılık geliyor. O zaman buradan ne çıkacaktır bu? dört yüz bölü ikiden iki yüz Newton bölü metre çıkacaktır. İşte bu K yayının yay sabitidir. Aynı şekilde L'ye bakarsam burada da eğimi hesapladığınızda ya da bu mavi noktada sayısal değerleri formülde yerine koyduğunuzda kuvvet yirmi Newton'a karşılık geliyor. Yay sabitini ben bilmiyorum. Çarpı ne kadar uzamış bu kuvvet uygulandığında? sıfır virgül dört uzamış. Yani dört bölü on uzamış. O zaman buradan L yayının yay sabiti iki yüz bölü dörtten elli Newton bölü metre çıkacak. Yani şu arkadaşın yay sabiti iki yüz, şu arkadaşınki ellidir diyebiliriz. Şimdi gençler yay sabitlerini hallettim. Bir de uzama miktarlarını bulmam gerekiyor. Ben burada iki tane yayı bu şekilde bağladığımda ve dengedeysek mesela şu noktayı inceleyin. Bu noktayı incelediğimde bu noktanın burada dengede kaldığını görüyorum. Aynı şekilde şu noktayı inceleyeyim. Bu mavi noktayı incelediğimde onun dengede kaldığını görüyorum. O zaman ne diyebilirim?
Bakın bu mavi noktayı sağ tarafa doğru yüz Newton'luk bir kuvvetle ben çekiyorum. Bu mavi nokta orada duruyor. Hiçbir yere gitmiyor. Demek ki bu mavi noktayı sol tarafa doğru da yüz Newton'luk bir kuvvet çekiyor. Kim bu kuvvet? Tabii ki L yayındaki kuvvet. Güzel. Şimdi geldim bu mavi noktaya. E, o mavi nokta da yerinde duruyor. Olduğu yerde duruyor. O zaman bu mavi noktayı da sağ tarafa doğru bir kuvvet çekiyor ki bunun değeri de yüz Newton. İp gibi düşünün. Bir ipin ucunda her yerde aynı kuvvetler vardır. İpin neresini incelerseniz inceleyin her noktasında aynı kuvvet vardır. Yayı bir ip gibi düşünün. Sağında yüz Newton varsa solunda da yüz Newton vardır diyebiliriz. Peki buraya yüz Newton çekiyor. Bu mavi nokta niye sağ tarafa gitmiyor? Çünkü sol tarafa doğru K yayında da yüz Newton'luk bir kuvvet var da ondan gençler. Tamam. Yani yaylar bir tarafta sola doğru çekiyorlar, öbür tarafta sağa doğru çekiyorlar. İpler de böyle zaten. İp de bir sistemde bir serbest cisim diyagramı çizilirken öndeki cismi bu tarafa çekerken arkadaki cismi tam tersi tarafa doğru aynı ip çekiyordu. Hiçbir farkı yok. Ben bunu şu an niye yaptım? Yaylardaki kuvvetleri bulmak için yaptım. Şu an K yayında oluşturulan kuvvet yüz Newton, L yayında oluşturulan kuvvet yüz Newton. Çünkü bu yaylar birbirlerine bağlanmışlar. O zaman F eşittir K X'te yerine koyarsak K ne kadar uzamış olur? E bu adamın yay sabiti iki yüz. Üzerindeki kuvvet yüz. F eşittir K X'te yerine koyarsam yüz kuvvet var. Yay sabiti iki yüz. O zaman bu K yayı ne kadar uzayacaktır? sıfır nokta beş metre uzayacaktır. Bu arkadaş sıfır nokta beş metre uzadı. L'ye baktığım zaman ne görüyorum? Bunun üzerinde yüz var. Yay sabiti elli. O zaman bunun uzama miktarı ne olacaktır? iki metre olacaktır. Bu da iki metre olacaktır diyebiliriz. O zaman bu yayların ayrı ayrı enerjilerini artık hesaplayabilirim. bir bölü iki K x karede yerlerine yazabilirim. K yayı için potansiyel enerjim ne olacaktır? bir bölü iki çarpı K iki yüz. Uzama miktarı sıfır nokta beş, yani bir bölü iki karesini alırsam bir bölü dört yapar. Bu da ne yapar gençler? yirmi beş jüllük bir enerji yapar. L yayındaki enerjiyi hesaplarsam bir bölü iki çarpı yay sabitimiz ellidir. Ne kadar uzamıştır bu arkadaş? iki metre uzamıştır. Karesini almam gerekir. Çarpı dört yaparsam bu da yüz jüllük bir enerji yapar. E bu bir sistem bana toplam enerjiyi soruyor. yüz artı yirmi beşten yüz yirmi beş jüllük bir enerji olduğunu görmüş oluruz. Şimdi gelelim bu bağlama tarzına. Burada gençler iki tane yayı böyle bir çubuğa bağlamış ve F kuvvetiyle yani yüz Newton'la çekiyor diyebiliriz. Şimdi burada yüz Newton'la çekiliyorsa ve sistem dengedeyse şöyle diyebiliriz. Bu yayda atıyorum bu yay şu çubuğun şu ucunu bu tarafa doğru F K kuvvetiyle çekiyorsa, bu yayda çubuğun bu ucunu kendine doğru F L kuvvetiyle çekiyorsa, şimdi ben burada çubuğun fotoğrafını çekiyorsam, yani şurayı inceliyorsam sağ tarafa yüz çekiyor, sol tarafa F K artı F L çekiyor. O zaman şöyle bir şey yazabilirim. yüz Newton eşittir bu iki yayda oluşan kuvvetlerin toplamıdır yazabilirim. O zaman burada Ee, uzama miktarlarına bakarak şunları bir açacağım. F K'yı açtığım zaman ne olur? K çarpı X'ten açıyorum. Bunun yay sabiti kaçtı gençler? Bunun yay sabiti iki yüzdü. Dolayısıyla ne yazacağım ben buraya? iki yüz çarpı uzama miktarı yazacağım. Artı F L'ye ne yazacağım? Yine K X'ten düşünürsem bunun yay sabiti elli idi. O zaman buraya da elli çarpı uzama miktarı yazacağım. İkisine de X kadar uzama miktarı yazdım. Çünkü ikisi de aynı miktarda uzar. İkisi de bu çubuğa direkt bağlı olduğu için buradaki uzama miktarı neyse buradaki uzama miktarının da o olması gerekir. Yayların kopmadığını düşünüyoruz. E bunlar çubukla beraber gidiyorlar. Üstteki ne kadar uzarsa alttaki de o kadar uzayacaktır. Dolayısıyla ben burada ne bulacağım şimdi? iki yüz elli x olacak burası eşittir. yüz ise eğer buradan x dediğim şey yüz bölü iki yüz elli olacaktır. O da ne yapar? sıfır virgül dört metre yapar deriz. Böylece yayların ne kadar uzadığını bulmuş oluyoruz. E bunları yerine koyarsak ne olur o zaman? Enerji hesaplıyorum. K'nın enerjisi bir bölü iki K x kareden yay sabiti iki yüz, uzama miktarı dört bölü on yani iki bölü beş. Karesini alırsam dört bölü yirmi beş yapar. Bunun sonucu on altı jüllük bir değer yapacaktır. Gelelim L yayına. L yayına baktığımda yine bir bölü iki K x kareden hesaplayabilirim. bir bölü iki çarpı yay sabitimiz elli idi. Ne kadar uzadı bu yay? sıfır nokta dört metre uzadı bu da. Yani iki bölü beşin karesini alacaksınız. X kare var çünkü. dört bölü yirmi beşi buraya yapıştırdım. Şurası iki oldu. sekiz bölü ikiden dört joule oldu. Dolayısıyla toplam on altı joule artı dört joule'den yirmi joule sorumuzun cevabı çıkar. Evet gençler, bu video bu kadar olsun. Takıldığınız yerleri alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.